Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D'de X D Plus olmadan nasıl böyle özel dünya nasıl açabilirsiniz onu sizlere göstereceğim. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hemen o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce Lena'ya gidiyoruz. Lena'nın meyve görevine gidiyoruz. Sonra Monster Lab'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar Monster Lab'de ölmemeniz gerekiyor. Sonra arkadaşlar herhangi bir kişiye tıklıyorsunuz ve yon üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu işarete tıklayıp arkadaşlar çantadan Çantadan arkadaşlar bir tane meyve yiyoruz. Ben bu meyveyi yiyeceğim. Sonra arkadaşlar bir tane hayvan dönüşüyoruz. Ama bir zırh giymeniz de çok önemli bu arada. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Sonra çarpı işaretine basıp giriyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonra böyle meyve görevinin içinde böyle şey oluyoruz. İçinde olmuş oluyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar sonra. <laughs> Evet arkadaşlar sonra böyle biraz yürüyoruz falan. Sonra meyve görevinden tamamen çıkıyoruz ve arkadaşlar gücümüz açılıyor. Aç, ben gücümü kullanacağım ama siz isterseniz çantadan bir şey de alabilirsiniz yani. Ben almak istemiyorum. Arkadaşlar zıplama tuşu oldu. Aa, zıplamıyor. Arkadaşlar ayrıca böyle şey boşlukta böyle yürüyebiliyoruz. Arkadaşlar tek bu böyle zıplamıyor. Ha, bir tane sembol bulduk. Arkadaşlar bir tane sembol buluyoruz. Sonra bunu şeye götürüyoruz. Böyle, böyle karşıya geçeceğim. Sonra arkadaşlar buraya götürüyoruz. Bir kişi herhalde bu da öyle. Bir şey yakalayamıyor ama.
Arkadaşlar sonra bir tane ev böyle buluyorsunuz. Ev böyle işareti oluyor. Ona basıyorsunuz. Herhangi bir ev seçiyorsunuz. Ben bu ev seçeceğim. Okeyliyorsunuz ve arkadaşlar özel dünyadasınız. Burada hayaletleri çok çabuk da toplayabiliyorsunuz böyle. Ayrıca şöyle hayaletlerin hepsini toplayayım ben. Hiç kimse olmuyor. Böyle hayaletleri toplayayım. Sonra arkadaşlar az saniye kala böyle şey gidiyoruz. High School'a, yani okula gidiyoruz. yüz saniye kala mı ne işte, yüz otuz saniye kala mı ne, yüz yirmi saniye kala mı ne gidiyoruz. Ben hemen bu geçitten gidiyorum High School'un yanına. Şu tavşan var ve giriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar özel dünyayı artık oluşturabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, özel dünyayı böyle oluşturabiliyorsunuz. Böyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.